Şimdi Fenerbahçe zaman zaman ya da çoğu zaman göze hoş gelen bir futbol oynamasa Fenerbahçe iki şeyi çok iyi yapıyor. Bir, takım savunması. Bir yan topta kafa vuruşu dışında hemen hemen pozisyon verdiğini söyleyemeyiz. Bunlar son üç dört haftada Mourinho'nun elini değdiğini izah edebilecek takım savunması. Kompakt oynama. Oysa ki sezon başında çok abuk subuk goller yiyorlardı. İki, En-Nesyri yemiş Osimhen'i, yemiş diğer golcüleri, Immobile'yi, Morata'yı yemiş şu anda, Dzeko'yu da yemiş şu anda Türkiye Ligi'nin son birkaç hafta, belki üç dört hafta, sonra belki son bir ay.
Morata, Immobile.
Uzak ara en etkili santroforu En-Nesyri'dir. Hem sevimli, hem fedakar, gol atıyor, kritik dakikalarda atıyor, maçları çeviriyor. Mesela geçen hafta e, Rize maçında, evet geçen hafta ondan önceki Rize maçında üç ikiyi getiren golü attı dokuz kişi. dokuz kişi dokuz kişi ben anlamam.
Evet.
seksen küsur bugün
Göztepe maçında da bir birlik beraberliği getiren golü atmıştı hocam.
getir, bugün iki bir olmuş, Fenerbahçe darlanmış, panikteler, golü yediler. Daha bir yirmi yirmi beş dakika var. Hemen iki üç dakika sonrasında En-Nesyri'nin golü geliyor. En-Nesyri şu anda Fenerbahçe'nin en faydalı adamı. Aynı zamanda Amrabat gibi. Amrabat sanki kırk yıllık libero. Uzun yıllar özellikle böyle kısadır onlar, böyle koca kafalı filan iri yapılı <laughs> İtalyan şeyler gibi, e, stoper ya da liberolar gibi. Çok iyi oynuyor. Levent iyi oynadı. Amrabat toparlamaya başladı. İyi oynadı. Tadiç fena değil. Yani belki Fenerbahçe böyle deli gibi baskı kuran, elli tane pozisyona giren, hallem kullem oynayan bir takım değil ama futbolun genel doğrularını daha iyi yapmaya başlayan bir takım, zaten bu da sonuçlara yansıdı.
Bışar, sen ne düşünüyorsun? Fenerbahçe <laughs> üç puan olarak Galatasaray'la arasındaki puan farkı üçe indirdi. Sen Fenerbahçe'nin oyunundan ve aldığı skoru nasıl değerlendiriyorsun?
Bir defa bu defa bu gece herhalde Fenerbahçe'nin puan kaybedeceğini bekleyen kimsenin olduğunu ben düşünmüyorum. Yani herhalde herkes Fenerbahçe bugün üç puanı alır diye bakıyordu ama maçın hikayesi çok enteresan oldu. Maç böyle bir Göztepe ve Rize maçlarında olan hikayeye benzedi. Kasımpaşa o kadar kontrollü ve o kadar iyi oynadı ki herkes acaba Kasımpaşa golü atar mı diye bekliyordu. Bir ara hatta on ile on ikinci dakika arası falan iki buçuk dakika aralıksız bir pas yaptı. Çok iyi geldiler. Hajradinovic vurdu, olmadı. Ardından hemen golden önce, Fener'in golünden önce Da Costa Wings'in ortasında çok yani yüzde yüzlük bir pozisyon, top kaleyi bulmadı, dışarı çıktı. Sonra Fred'in mükemmel bir pası. Hakikaten tebrik etmek lazım. Opoko'da yani bugün <laughs> ilk, ilk iki golle, iki golle de hatası var. İlk iki golle de hatası var. Sonra da zaten oyundan çıktı. Birazdan onu da konuşuruz. Ee, çok büyük bir hata yaptı. En-Nesyri hocamın da dediği gibi hakikaten çok formda. E, Dzeko'dan farklı olarak savunma arkasına da koşu atıyor. Cenk'ten de farklı olarak bu da iyi bir şey. Nitekim o koşusunun da ekmeğini yedi. Sonrasında da golü buldu ve yine onun golden hemen sonra da Oğuz Aydın e, O bir pozisyon buldu. yüzde yüz yine Kasımpaşa'nın klasik paslarla çıkarken a, e, bulduğu bir pozisyon. Ama ne yazık ki pas da vermedi. Şut çekti.
Direkt kaleye çekti.
Gol olmadı. E, yani Kasımpaşa Farioli'nin Alanya'sı gibi böyle kısa paslarla başlayayım. Hani top bende kalsın. Uzun top atarsam Fener alır topu geri ve işte yeniden atak yaparlar ve çok yoruluruz gibi bir düşünceyle anladığım kadarıyla hep pas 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 ve kısa ve çabuk paslarla kaleye gitmeyi denedi. Etkili oldular ama hani bal yapmayan arı gibi sonuca gidemedi bir türlü. Bir türlü sonuca gidemedi. Sonra ikinci yarı başlarken yine Kasımpaşa iki tane pozisyon verdi. İkisi de topla çıkmaya çalışırken kaptırılan toplar. Bir tane Tadiç çok iyi vurdu. Dışarı çıktı. Bir diğerinde zaten Oğuz'a geldi top. Yanlış hatırlamıyorsam o da e, servisini yaptı. Özür diliyorum. Mert'e geldi. Mert servisi Oğuz'a yaptı. Oğuz çok iyi vurdu. Gol attı. Bence Kasımpaşa bu maç hani nasıl gol atamaz deseler kenar ortayla gol atamaz derdim. altı kişiye iki kişi hocam.
Tabii.
Yani Fener altı kişiyle savunmaya yerleşmiş. iki kişiyle Kasımpaşa golü buldu. Mamadou Fall Mert Hakan'la Fred'in üzerinden vurdu. Aslında bu biraz sonra detayını açarız ama Galatasaray maçı için de güzel bir ışık. Yani Okan Hoca'nın bence üzerine çalışması gereken bir e, durum. Bir pozisyon daha var. En-Nesyri yine kaleciyle baş başa kaldı bir hatada. Atamadı. Sonra Oğuz soldan geldi açtı. Hakikaten futbolda çok ender görülen anlardan bir tanesi. Kaleci mükemmel kurtardı. Sonra tabii Dzeko'nun olmasıyla olmaması arasındaki farkı biz hepimiz bence bugün çok net gördük. Dzeko yoksa Fenerbahçe takımı topu önünde tutamıyor. Dzeko oyuna bir girdi. Çok rahatladı Fenerbahçe. Çok klas bir pas. Hakikaten üst seviye bir pas. E, top ağlarla buluşmasa da golü attı En-Nesyri. Golü atmasından sonra da yine çok iyi bir kafa vurduğu bir pozisyon var.
Attırdı.
Ee, bir tane de Dzeko'nun yüzde yüz hemen hemen kaçırdığı pozisyon var.
Tabii.
Yani Fener epey pozisyon da buldu. Ama öyle bir şey ki Fener çok iyi oynadı diyemiyorum mesela. Pozisyonlar bulmuş olsa da e, yani genel anlamda baktığım zaman eğer mesela Talisca'yı bugün neredeyse hiç beğenmedim.
İstatistiklerimiz var mı? Varsa verelim. Ekranda kalsın bakalım.
Atletizmi çok geriye gitmiş. Zaten sonra oyundan da alındı. Ee, önümüzdeki hafta ben ilk on bir başlayacağını düşünmüyorum Talisca'nın.
İstatistiklerde de maç kafa kafaya gibi gözüküyor yani. Hani şurada skorları çıkarsan kafa kafaya dersin mesela.
Tabii gol beklentileri hemen hemen e, benzer. Pas çok fazla, Kasımpaşa çok fazla pas yaptı. İsabetli şut ilk yarı Kasımpaşa'nın yoktu. İkinci yarı denediler. Şut topları aynı. Yani maç kafa kafaya ama skor üç bir. Bu da işte kaliteyle e, çabalamanın e, arasındaki fark. Kalite oldu mu üç oluyor. dört beş de olabilirdi bu arada tabii yani. Onu da söylemek lazım.
Hocam siz Mourinho'yu çok eleştiriyordunuz. Ancak Mourinho şu anda size bir anekdot vereyim. Ee, Real Madrid'den bu yana yakalamış olduğu en uzun seriyi yakaladı.
Tamam.
Lig anlamında. yedi maç, yedi galibiyet.
Getirelim ekranını.
Şimdi dürüst konuşalım. Mourinho son üç dört haftalık Fenerbahçe'nin Aldığı sonuçlara her ne kadar göze hoş görünmese de futbolun genel doğrularını daha fazla yapan bir takım haline dönüşmüş olması Fenerbahçe'nin, bu Mourinho'nun elinin değdiğinin göstergesidir. Üstelik çok ciddi iki üç tane defans oyuncusu ard arda sakatlandılar. Ama aldı Amrabat'ı oraya koyabildi.
Levent koydu.
Levent'i koyabildi. Bunlar çok önemli sürprizler. Kim derdi ki sezon başında Amrabat gelecek, sakatlıklar olacak. E Amrabat defansif oyuncu tamam değil. E, orta sahanın defansif oyuncusu. Üçlü de ortada oynayacak. E, Levent Karagümrük'te oynarken üçlünün solunda oynayacak gibi. Artı <coughs> Fenerbahçe, kabul ediyorum, göze hoş gelmeyen bir futbol oynuyor. Kabul ediyorum, Fenerbahçe bazen ya nasıl oynuyoruz dedirtiyor taraftara. Ama Galatasaray'dan farkı şu. Galatasaray'da oynarken bir coşku var. Ama Galatasaray her zaman için öne geçtiği maçı kaybedecek durumunu gösteriyor.
E Galatasaray'da da o coşku kalmadı artık hocam.
Aha şimdi, şimdi Türk futbolu adına hem Fenerbahçe için hem Galatasaray için en zor sekiz gün başlıyor.
O da derbiye kadar olan süreç.
Derbi dahil olmak üzere. Yani haftaya pazartesi günü, bu akşam pazar, hafta, yarın pazartesi, yarından sonra bir hafta sonra gece buradaki programda şunu diyebiliriz.
Pazartesi gecesi buradayız değil mi hocam hep beraber?
Eğer bir aksilik olmazsa advertorial, advertorial anlamında.
Allah kaza bela vermezse olsa da bir şey olmaz. Gece, neyse devam edelim hocam.
Hayır ol, olsa olur.
Tabii.
Yapma bunları işte diyorum, yapma.
Tamam hocam, devam edelim.
Sinirlerim kalkıyor.
Burada yapmayalım.
Tamam, devam edelim hocam.
Devam edelim hocam. Konsantrasyonunuz bozulmasın.
Ne diyordum?
Hocam derbiye kadar çok yoğun bir süreç bekliyor. sekiz gün var.
Sekiz derbiye kadar değil.
Derbi ve derbi sonrası.
Bu yoğun süre o da değil.
Derbiyle beraber.
Derbi dahil. Derbi işi yüzde yetmişi zaten. Tamam.
Evet.
Evet bu işte.
Hocamın <laughs> konsantrasyonu <laughs> dağıldı. Biz devam edelim. Bışar, sence de derbiye kadar hocanın dediği gibi böyle zorlu bir süreç mi geçer?
Ya şöyle e,
Bak yine yanlış anladın. Soru yanlış.
Hocam yanlış.
Derbiye kadar deme.
Tam derbiyle beraber.
Derbi dahil. Çünkü <clears throat> yarın Galatasaray puan kaybetti.
Tamam, derbiyle beraber.
Fener'i yenerse yine rahatlar.
Puan farkı dört ya da üç olacak.
Oynanacak Galatasaray'ın oynayacağı iki maç geleceğini belirleyecek. Rize, Fenerbahçe.
Bunu Bışar da söyledi maç öncesi.
tabii ya şu var hocam, yani her takımın Türkiye Süper Ligi'nde kalan on beş maçı var. Fener'in on dört, Fener'le Kasımpaşa'nın on dört maçı kaldı. Diğer bugün oynanan maçları saymıyorum. Türkiye'de herkesin on beş maçı var oynayacak. Galatasaray eğer önündeki iki maçı kazanırsa şampiyon. Hemfikir miyiz hocam?
dokuz puan. Ee, şöyle söyleyeyim, yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekiz şampiyon.
Ya oradan dönmez herhalde yani.
dokuz puandan dönmesi
Yani doksan sekiz,
Çok
zor.
doksan yedi.
ekstra dramatik bir şey olması lazım. Yani.
Çok dramatik mesela yani, a, a, <laughs> takıma kıran girer.
Tabii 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 tabii.
Efendim telef olur takım, Allah korusun yani. Böyle bir şarbon marbon hani ağıllara giriyor ya.
Tabii.
Bunu bir hayvan benzetmesi açısından söylemiyorum. Bir salgın hastalık gelir.
Beşi altısı birden dörder, beşer hafta olmaz. Önemli adamlar. O bu ekstraordiner, sıra dışı bir durum.
Tabii.
Onun haricinde yüzde doksan beş ve üzeri şampiyon olur.
E şimdi hocam ben olsam mesela bugün Galatasaray hocasının yerinde olsam Fener'in zaten bu derbiye iki takımın da hemen hemen bu şekilde gideceğini biliyorduk. Şimdi Galatasaray'ın hafta arası çok önemli bir maçı var. Fener zaten turu atmış. Ya Fener yedeklerle de gitse o maçı alır gelir. Anderlecht maçı için söylüyorum. Evinde oynayacak. Özür dilerim, deplasmanda oynayacak. Yedeklerle gitti, aldı geldi. Maçta istedikleri gibi pazartesi günü ki olması gereken de odur. Şimdi Galatasaray yüzde yetmiş seksen ihtimal elenecek. Belki yüzde doksan.
Az yapma.
dört taneden dönmek çok zor. üç sıfır da döndürmüyor seni.
üç sıfır uzuyor.
üç sıfırı uzattırıyor. Ama A Z Alkmaar'dan ya sezon sezonun en çok UEFA Avrupa Ligi'nin en çok gol yiyen takımısın şu anda.
Bir gol gelse bitti.
<laughs> Hani daha bunun ötesi yok.
Tabii.
Dolayısıyla gol yemediğin maç neredeyse yok. Avrupa Ligi'nde gerçekten yok bu arada, gol yemediğin maç yok.
Tüm maçlardan hepsinde gol yedi.
Şimdi realist olmak lazım. Galatasaray'ın bu turu atması neredeyse imkansız. Açgözlü olmamak lazım. O Hristiyanlıkta yediği bir günah var yani. İşte açgözlülük, kibir falan vesaire. Galatasaray'ın açgözlü olmaması lazım. Bu yıl Avrupa Ligi'nden vazgeçecek. Bunu riske atacak. Ama günün sonunda herkes... Geçen sene kim Fener'in çeyrek final oynadığını konuşuyor?
Herkes unuttu.
Konferans Ligi'nde hiç ya yok yani.
Ya bir tek biz hatırlıyoruz işte.
Bilen hatırlar ama çeyrek finalde işte hadi sorayım hocam, hatırlıyor musunuz? Beşiktaş'ta çeyrek final oynamıştı Avrupa Ligi'nde. Rakibini hatırlıyor musunuz kime karşı olduğunu? Sen hatırlıyor musun Samet?
Çeyrek finalde Beşiktaş.
Bak çıktığını bile hatırlamıyorsun. Lucescu döneminde, hayır Lazio ile oynamıştı.
Olympiakos. Lazio muydu?
Lucescu döneminde. Şimdi bak şuraya geleceğim. Bu çeyrek final falan. Kupayı almadıktan sonra boş. Ha, yeni nesilden kaç kişi hatırlıyor Galatasaray'ın e, Şampiyonlar Ligi'nde eski Şampiyonlar Şampiyon Kulüpler Kupası'nın yarı final oynadığını? Ha hocam? Değil mi?
Hatırlayan yoktur.
Yani şampiyon, şimdiki Şampiyonlar Ligi'nde.
Yani ne diyorsun sen?
Ben de diyorum ki Avrupa Ligi falan unut. Geçen sene de kafa kafaya getirdim falan işi o ayrı. Ama bu yıl Rize'yi yen, dön gel Fener'e önümüzdeki hafta yarım sıfır yen şampiyonsun, bitti. Mevzuyu kapatıyorsun. Ligi bitiriyorsun.
Tamam.
Ligi bitirdin.
Tamam ama o halde, o halde
Açgözlülük yapma.
yani
Avrupa Ligi'nden vazgeç. Fener zaten iyi kötü Avrupa Ligi'nde götürecek işi.
Avrupa Ligi'nden vazgeç derken ne demek istiyorsun?
A Z Alkmaar maçına çok konsantre olma. Öyle şimdi şu var hocam. Sen yüzde yüz bir performansla A Z Alkmaar maçına hurra diye çıkarsan onun ceremesini
Çok yorulursun.
Rotasyon mu yap diyorsun?
onun hayır, bu felsefe de olabilir. Oyunun mesela durumuna göre, gidişatına göre. Ama iki tane çok yüksek ultra performanslı bir maç çıkaramayabilir Galatasaray. Zaten o atletizmi de yok.
Şimdi bak sen.
Fener de aksine çok daha şu anda güçlü ve kuvvetli geliyor. Özgüvenli geliyor Fener derbi mesela.
Dediklerinde hemfikirim. Fakat bazı şeyler mahalle baskısından bazı şeyleri yapamazsın. Mahalle baskısından adama bazı şeyleri hayatta yaptırmazlar. Mahalle baskısı ne?
Nedir hocam?
Galatasaray Alkmaar'a çıktı. Diyelim ki sakatlanmaya mütemayil, yorgun olabilecek üç dört tane oyuncuyla başlamadı. Zaten Morata yok, doğru mu?
Evet.
Yok.
üç dört hafta yokmuş en az.
Fenerbahçe maçı dahil yok hocam.
Tabii üç dört hafta,
Evet.
Gitti orası tabii.
üç dört maç. Peki. Şimdi Osimhen'le mi başlayacaksın? Mecbursun Osimhen'le başlayacaksın.
Başka forvetin yok.
Barış'la mı başlayacaksın? Mertens'le mi başlayacaksın? Yoksa Mertens dursun, Lemina, şu mu, bu mu? Yani bir defa şunu söyleyeyim sana. Galatasaray Alkmaar maçını yüzde doksan, yüzde doksan beş elenecek. Bir defa büyük problem çıkacak. Çünkü aynı gün, aynı dakikalarda burada olacağız inşallah.
İnşallah hocam.
Fenerbahçe'de yüzde doksan oranında Anderlecht'i elemiş olarak.
Elecek.
Turlayarak gelecek.
Yani cuma sabahı Türk futbol kamuoyu yataktan kalktığında Galatasaray, normal şartları söylüyorum ha. Futbol bu, hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Ben neler yaşadım futbolda. Galatasaray Neuchâtel'e üç yedi geldi. Burada beş bir yendi.
Hayat hocam o.
Ya, olabilir bunlar. Şimdi cuma sabahı Galatasaray için UEFA bitmiş. Fenerbahçe'nin rakibi muhtemelen ya Olympiakos ya Glasgow Rangers olmuş ki ikisi de tadından yenmez.
Rangers.
Tabii Fener çeyrek finale gider hocam.
Anderlecht'ten daha iyi takımlar değil. Ne Glasgow Rangers ne Olympiakos.
Tabii.
Şimdi hala eğer bu bak iyi senaryoyu söylüyor. Çok iyi, bu işe çok iyi senaryolar var. Avrupa'yı bırak. Çok iyi senaryo. Galatasaray yarın yener Rize'yi. Gelir Fener'i de yener. yüzde doksan sekiz şampiyon olur.
Bitti.
Bu çok iyi senaryo.
Tabii.
İyi senaryo. Galatasaray Rize'yi yener. Fenerbahçe'yi berabere kalır. Yine altı puan fark devam eder.
altı puanla kalır.
Alkmaar'ı saymıyorum. Ama çok kötü senaryo ki bu senaryonun sonunda lig yeniden başlar. Ki bu senaryonun sonunda Okan ve Galatasaray'da birçok kelle tartışılmaya başlar. Nedir o senaryo? yirmi dört saat sonra burada biz belki de şunu konuşacağız. Fark dörde indi. Galatasaray'ın puan kaybı üzerine konuşuyor. Bir bir biter onu. Fark dörde indi. Artık Fenerbahçe Galatasaray maçı hayati derece önemli ve Fenerbahçe o kaç maçı kazanmak zorunda değil. Yani o maçta bitse, berabere bitse, Fenerbahçe ile Galatasaray arasında dört puan kalsa o Galatasaray için çok büyük avantaj değil. Çünkü çok ölümcül, Elm Sokağı kabusu gibi deplasmanlara gidiyor. Türkiye'nin Galatasaray ve Fenerbahçe'den sonraki en iyi takımlarına deplasmana gidiyor.
Tabii.
Göztepe.
Beşiktaş, Trabzon, Eyüp, Samsun, Göztepe.
İlk altının gidiyor.
Bunlar Türkiye'nin Galatasaray Fener'den sonraki en tepedeki beş takımı.
Tabii.
Bunlara gidiyor. Şimdi onun için diyorum bu sekiz gün derbi dahil bu sene için hayati bir dönüm noktası.
Ha ne olur Galatasaray, hep söylüyorum, sen yoktun geçen perşembe. Okan abi, Okan abi, Okan abi, Okan abi dediniz. Sadece burada diğer diğer televizyonlarda Okan benim çocukluk arkadaşım, Okan efsanedir, Okan yemiş Fatih Terim'i, Okan Inter'e gidiyor, Milan'a gidiyor, anasının dinine gidiyor falan laflarıyla adamı havaya soktular. Okan şunun hesabını verecek bana. Çarşamba sabahı yola gidiyorsun. Hollanda'ya gidiyorsun. Perşembe günü Alkmaar'la Hollanda'da maç oynayacaksın. Pazartesi gecesi saat on birde böyle kar çiselerken gece saat on, on birden sonra o oyuncuların ve senin gece kulübünde işine, o oyuncular ve senin Mertens burasını emdirir, ısırtır, öptürür falan böyle bu toplumun kabul etmediği erkek erkeğin burasından öpmez çocuklar. Çıplak atletin burasından öpmez. Ha size göre doğruysa gelin ben de sizi öpeyim o zaman. Allah. Şimdi Okan da Okan da daha henüz kadroyu bulamamış, sistemini oturtamamış, ligin yarısı geçti, yarıdan fazlası geçti. Bir adam. Okan sınıfta kalmıştır.
Hocam e, arkadaşlar Okan hocamın candır.
Okan abi, Okan abi desene.
Çok da önemli bir insandır.
Tamam.
Beni bir tekli alın. Ahmet hocam mikrofona ufak müdahale edecekler.
Niye?
E, ederler. Şimdi hmm. hocama da ben söylemiş olayım hocam ama konsantre olarak beni dinleyin. Yıllar evvel doksan sekiz doksan dokuz sezonu gibi olması lazım. Biraz daha yukarı Eren. Biraz daha yukarı alman lazım. doksan sekiz ya da doksan sekiz sezonu gibi Galatasaray Norveç'te bir deplasmanda Rosenborg'la oynamıştı. Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar baksınlar. Samet sen de bak. Kaç yemişti biliyor musunuz? üç. Rosenborg'a üç sıfır yenilmişti Galatasaray. Hiç kimse hatırlamaz bak ben size söyleyeyim. Galatasaray o sezon Şampiyonlar Ligi'nde bir, bir, birinci takım çıkıyordu sadece. Ama günün sonunda o yıl başarılı olamasa da bir sonraki yıl ol, olmayabildi.
doksan sekiz doksan dokuz.
Ya da doksan yedi doksan sekiz, doksan sekiz doksan dokuz değil mi bak?
Yani Rosenborg üç, Galatasaray sıfır.
Tabii.
Yani
Şimdi şuraya geleceğim. Eğer sen günün sonunda büyük zaferler elde etmek istiyorsan bazen büyük mağlubiyetler olur. Her muhabereyi kazanamayabilirsin. Ama mesele savaşı kazanmakta. Yani şu, mesela Napolyon çok büyük e, deha değil mi? Bir askeri deha. Napolyon'un her savaşı kazandığını mı sanıyorsunuz? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Her muhabereyi bazen kaybedersin. Kaybedersin ve kaybettiklerinden ders çıkarırsın. Büyük deneyim olur sana bu ve bir dahakine bunu yapmazsın. Yani Galatasaray e, iki bin on bir on ikide Real Madrid'den altı yedi, döndü bir sene sonra evinde boğdu üç iki yendi. Şimdi Chelsea'den beş yedi döndü Aynı yıl UEFA Avrupa Ligi'ni aldı. Şimdi şuraya geleceğim. Bugün Galatasaray zorlu ve acılı yollar yürüyor. Ve niye böyle yürüyor diyor. Ya çok değil, iki buçuk sene önce bu takım on üçüncüydü. on üçüncü takımı alıp Türkiye'de şampiyon yapıyorsun da Avrupa'da öyle kolay olmuyor. Takımın kenetlenmesi lazım, birbirine ayak uydurması lazım. Yani sanki bu takımın e, Osimhen'i, Torreira'sı, Davinson'u yoktu. Icardi gibi bir yıldızdan öte ikonu sezon başından beri sakat değil. Okan hocamız, Okan hocamız. Ya senin ilk on birinden kare alsan bu dört oyuncuyu koy. Bugün Manchester'da dördü de ilk on bir oynar. Tottenham der ki ya Rabbi şükürler olsun. Böyle oyuncuyu nasıl bir araya getirdiniz? Ben size söyleyeyim. Hangi Avrupa Ligi'nde bu dört futbolcu hangi takımda ilk on bir çıkmaz? Buyurun hocam söyleyin bana. Şimdi böyle bir dört oyuncusu yok Galatasaray'ın.
Yok.
Ve siz diyorsunuz ki Okan hocamız, Okan hocamız. Ya hocam bir dakika, bir, bir, tamamlayayım.
Bitti mi? Bitti mi?
Tabii ki de hatalar var.
Kahve alayım yavrum.
Tabii ki de hatalar var. Örnek mi? beş yüz bin euroya Skriniar'ı almıyorsun. sekiz milyon euroya Cuesta'yı alıyorsun. Böyle eleştirin, ben bunu varım, okeyim. Ama günün sonunda şu an realist bakarsan bu yıl gitti Avrupa Ligi'nde. Her, her kim ki, bak sağda solda konuşulacak bu. Her kim ki Galatasaray alayını alır. Alırsan açgözlülük yaparsın. Galatasaray'ın düştüğü en büyük tuzak geçen sene kibirdi. Bu yıl rehavet. Bu yıl eğer Galatasaray rehavet yaparsa neler olduğunu gördük. Örnek mi Kasımpaşa? Örnek mi Riga? Örnek mi Eyüp? Örnek mi A Z Alkmaar? Örnek mi Ajax? Tabii ki de eksikler var ama rehavet de beraberinde getiriyor bazı şeyleri.
Hatay.
Dolayısıyla Galatasaray konsantre oldu. Abi gitti Fener'i deplasmanında yendi. Gitti Beşiktaş'ı aldı, Beşiktaş'ı yendi. Ez cümle Fener çok rahat durumda. Fener kendini çok iyi toparlamış durumda. Kötü oynuyor, kötü oynuyor o ayrı. Ben onu söyleyeyim size. Fener kötü de oynasa o alanı çok güzel daraltıyorlar. Skriniar'ın gelmesi savunma anlamında başka bir şey katmış durumda. Amrabat stoperler arasında hakikaten Çağlar'dan da Djiku'dan da çok önde falan. Onu da söyleyeyim size. Çok güzel orta sahaya kadar çekiyorlar. Takım boyu kısalınca da Dzeko gibi, En-Nesyri gibi, Talisca gibi futbolcular çok koşmadığı zaman dar alanda üst seviye yeteneklerini ortaya koyuyorlar. Ama ben olsam Okan Hoca'nın yerinde eğer Amrabat savunmada oynuyorsa abi Osimhen Amrabat eşleşmesini yaratmaya çalışırım.
Hmm.
Çünkü kenar ortalarında muhakkak Osimhen Amrabat'ın üstüne bir tane atar. Ama Gala Fener de tersine düşünelim.
Ama mesela ters tarafı var.
Cuesta En-Nesyri'yi eşleştirmeye çalışacaklar. Mümkün yani bunu söylediğim, bu söylediğim şey çok, çok zor her iki taraf içinde. Ama senin de orada çok büyük bir zaafın var. E hatta hadi En-Nesyri'yi sakladın, Dzeko'yu kime tutturacaksın, kime eşleştireceksin? Yani o kadar fazla dengenin bir arada yürütüldüğü bir maç olacak ki. Ben olsam ama ikisine birden gitmem. İkisine birden gitmek demek açgözlülük demek. İkisine birden de gideyim demek muhtemeldir ki ikisini de kaybetmen demek. Ama Rize maçını aldın.
Fener maçını aldın. Şampiyon musun?
Çok yakınsın artık.
yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz şampiyonsun artık.
Sen o zaman Galatasaray Avrupa'dan vazgeçsin diyorsun.
Oradan Fener dönemez zaten orada. Oradan da ne yapacak Fener? Avrupa Ligi'nde de muhtemelen son on altıya geçecek. Çeyrek finalde de iyi bak, biz maç önünde yayınımızda da söyledik.
Çeyreğe kalacak.
Mourinho'nun Roma ile final oynadığı kadroya bakın Avrupa Ligi'nde, bu kadro kadrodan iyi kadro. Daha pahalı ve daha iyi kadro. Muhtemeldir ki ben inanıyorum Mourinho bu takımı şampiyon yapar yapmaz onu bilmiyorum ama yarı finali falan gördürür. Bak bunu da yazın. Bugün tarihler ne? on altı Şubat iki bin yirmi beş. Mourinho'nun Fenerbahçe'si Avrupa Ligi'nde en az yarı final oynar. Böyle devam ederse. Ama Galatasaray birinden birine götüremiyor. Sakatlıklarla götüremiyor, tecrübesizliklerle götüremiyor, bilgisizlikle götüremiyor. Şu var. Avrupa Ligi'nde Gal- e, Okan Hoca'nın takımını Mourinho gibi oynatması lazımken hurra önde baskı gidiyor. Bak Mourinho nasıl ligi öğrendi? altı numarası oynuyor hocam. Var mı Fener'in altı numarası? Bugün Mert Hakan Fred iki tane sekiz numarayla oynuyordu. E Szymański Fred oynuyor normal idealde. Diyor ki gerek yok. iki tane kule santrafor, bir tane on numara, iki tane de sekiz numara oynuyor.
Tabii.
Yok. Çünkü biliyor ki artık gerek yok zaten. altı numara falan ihtiyaç yok yani.